Yeni bir bisiklet vlogla karşınızdayız. Bugün manueli bayağı bir çözdüm. Bunlar yukarıdan gitti, beni aşağıda bıraktı. Söylemediler giderken.
İşte geliyor özel harekat, işte geliyor özel harekat. Hilal bıyıklı bozkurtlar bizim çocuklar. Hilal.
Hızlan. İyi oldu lan.
Şey,
Birader sen hayırdır?
şey koyarsın profil resmi olarak. Buradan aşağı inmek yasak gençler.
Neden abi?
Daha önce orada birkaç kişi sakatlandı.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Türkiye şampiyonası falan sizin yapacağınız yeri.
Abi Demirtaş'ta da yok ki şöyle bisiklet sürmek için bir yer şöyle güzel.
Belediye yapsa
Yap. Belediye yap, belediye yapsa değil. Siz kendiniz bizim de yoktu. Mudanya'ya gidiyorduk bisikletle. Bağlarbaşı'ndan Mudanya'ya gidiyordum ben. kırk iki kilometre.
E tam da dört saatte Mudanya'ya gideceksin geleceksin orada.
E o da dört saatte buradan şeye gidin abicim. Ankara'da koskoca baraj yolları var. Sürmek
Nerede?
abi oralara gidiyoruz.
istedikten sonra e, ne yapıyorsunuz siz?
Oralarda hep köpek var kovalıyor.
Demirtaş Meydanı'nda mı arıyorsunuz o yolu?
Evet arkadaşlar gidiyoruz. Az önce güvenlikçiyle olay yaşadık, kendini şey sanıyor. Diyor biz BİM'den satılan bisikletlerle şuradan iniyorduk. Burası devletin malı inmiyor. Bisikletlerinizi bağlatır. Bak zaten dedim dört saat var. dört saatte Mudanya'ya ne gideceksin geleceksin oradan sonrasında.
O nasıl oluyor?
Yoruldum lan.
Lan bizi getirecek, sıkıştırdın beni araya.
Oh.
Bebeğim beni neden sıkıştırıyorsun?
Arkadaşlar birisi kameramanına laf etmiş. Cemil gel buraya. Birisi kardeşim senin kameramanlığına laf etmiş. Laf etmiş. Ona buradan ne demek istersin?
Ha gördüm ya. Onu buradan gülücük işareti atıyorum.
Kardeşim sana gülücük işareti attı. <laughs>
İlgilendirmez.
Neyse hadi gidelim. Arkadaşlar geldik buraya, çok güzel açılar yakaladık. Burayı keşfettik. Arkadaşlar Cemil videolarımı çalıyor.
Ben çekiyorum.
<laughs>
Bak Barış diyor ki işte buraya rampa yapalım, buraya böyle şey yapalım, bir şeyler. Bike park
Sola geçsene.
Geçeyim.
Arkadaşlar yalnız.
Talha bugün.
Bugün bir sakatlık var üstümde.
Değil mi?
Oğlum yavaşın lan.
Talha sen çok illegal yaşamaya başladın he.
Oğlum yalnız girseydim kötü olurdu ha.
<laughs> Bir zahmet. Yok çok iyi olacak.
Sağlı sollu geldi. Sağa dön.
Dönme ortada patates olacak.
Gördün mü ya nasıl yanlayarak? Videoda mıydın orada?
Evet.
Yanlayarak nasıl geçtim aradan?
<laughs> Neyse.
Arkadaşlar cebi şuradan geçerken şöyle aktarıcı.
Minimum iki yüz lira zarara girerdim.
Bir şey söyleyeceğim.
Bir iki pedal daha atsaydım.
Hı?
Sen bunu düz yolda giderken nasıl becerdin?
He işte çok saçma. Oğlum merdivenden uçarak iniyoruz. Bir bok olmuyor.
Kanka vites atınca orada ufak bir sarsıldı ya, bence ondan oldu.
Ama yine de abi vites.
Oğlum sen zaten son anda durdun. Bu gene böyle janta takır tukur değdi azıcık.
Vallahi. Yalnız şansım varmış he.
Evet, sesler geldi.
Janta girseydi çok iş uzardı.
Tamam kanka, olacak önce çare yok diye boşuna demişler. Gelin yapabilirsek yaparız hadi.
Ulan bugün içimde bir hayırsızlık vardı.
Evet arkadaşlar.
Vallahi benim kenarda bu var yani sağlam. Şimdi de benim sağ kanı var ya. Artık onu senin o eski bisiklet gibi parçalara
Şöyle yanaştıralım.
Ulan Barış'ın zaten şey...
Arkadaşlar Cemil bir an bağırdı. Yolda gidiyor. Odunu satayım diye bir bağırdı. Kadro, kadro kulağı kırıldı demiş bu. Ben de kadro kırıldı sandım. Ama sen böyleydin bak.
Ama öyle bak hadi.
Bir dakika.
Ben şöyle gidiyorum ya. Sen böylesin. Onunu satayım. Kadro kulağı kırıldı lan. Biz hepimiz indik. Sonra sen indin. Baktın ilk ilk <coughs> ilk dediğin şey şu. Onunu satayım. <laughs> Arkadaşlar ver takalım. Aktarıcınız sağlam olsun.
Ama kaliper işte.
Ama kaliper.
Ne kadro kulağı daha ucuz lan.
Yedek parçacı Barış.
Kadro kulağı.
Beleş lastikler.
Mı kadro kulağı yazdım diye sandım herhalde.
Kaç para?
Hemen her şey alışveriş diyelim. Oo yüz lira çıkıyormuş. Tamam ya. X beş derken beş tane mi lan yoksa?
Oğlum bu benim Whistle'da da aynısı olmuştu ya lan.
He sonra adam bunu alüminyum kaynakla düzeltmeye çalışmıştı.
He sonra kırdı, daha çok girdi.
Aynen.
Oğlum şuraya bir delik açsana, şöyle hava alsın alttan.
Bak kapıyı alayım. Oğlum ama o cidden işe yarıyor. Az yol bisikletinde falan oluyor. Terlemesin diye mi öyle bir şey.
Havalı.
Aynen.